bin beş yüzlü yıllarda yaşayan bir kadın mistik görülerle dolu bir hayat sürdü. Adı Shipton Ana. Kehanetleri tarih boyunca insanları şaşırttı. Fransız devriminden İkinci Dünya Savaşı'na kadar birçok olayı öngördü. Onun yazdığı satırlarda karanlık ve aydınlık bir arada. Şimdi Shipton Ana'nın en çarpıcı kehanetlerine bakalım. İlk olarak demir kuşlar gökten ölüm saçacak. Bu sözler İkinci Dünya Savaşı'nda atılan bombaları tarif ediyor. Yüzlerce yıl önceden gelen bir uyarı. Sonra insanlar Tanrı'nın gücünü çalacak, atom bombası ve insanlığın sonunu anlatıyor. Hiroşima ve Nagasaki'de yaşanan yıkım bu kehanetin gölgesinde mi? Demir kutular uçacak gibi ifadeler teknoloji devrimini öngörüyor. Türklerle ilgili bir kehanet ise dikkat çekici. Paganlarla Türklerin yaşadığı topraklarda büyük bir çatışma başlayacak. Bu sözler günümüzdeki kültürel çatışmalarla mı ilgili? İklim felaketleri de unutulmadı. Denizler karaları yutacak. Shipton Ana'nın sözleri bir kehanet mi yoksa kadim bir uyarı mı? Bugün yaşadığımız olaylar belki de onun satırlarında çoktan yazıldı. Eğer bu kehanetler ilginç geldiyse paylaşmayı unutma. Unutma, bazı uyarılar yüzlerce yıl sonra bile yankılanır.